Ne kadar güzelsin. Sen ne kadar güzelsin. Bu kadar güzel olunmaz ya. Ağaca bak. Ağacı bile güzel. Eziyor. Bak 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 şu kemer var ya, şu kemerden istiyorum ya şunu. Bak bak bak, iki yandan birleşiyor, arkada birleşiyor. Mükemmel. Mükemmel. Vallahi şu kıyafetin aynısı olsun. Cosplay olarak dolaşayım etrafta, böyle bir şey ya. Aman. Merhaba arkadaşlar, burası Nezonya, ben Nezih ve şimdi sizlerle beraber Assassin's Creed ikiye devam ediyoruz. Şuradan hemen ben bir süre başlatayım. Başlattım. Heh. Şimdi en son kıyafetlerimizi verdiler. Adamla konuştuk. Adam dedi ki aslında şey komplo momplo dedi, bir şeyler dedi ama o adam ayak yapıyor gibi geldi bana. Şimdi bakalım göreve doğru gidelim. Anı başlangıcı. Ha, adı yazmıyormuş. Hep anı başlangıcı diyormuş. Buna da gideyim. Bundan sonraki bölümde büyük ihtimal ben artık şeyleri açarım artık. Her yeri açarım.
Sono un uomo onesto.
Bir şuna uğrayalım. Alışveriş. Zırh. Ha, paramız yok. Silahlar yok. Cephane, tamir etlik bir şey yok.
Bene, a presto dunque.
Canım yok. Bir canım da dolar herhalde yavaş. Pardon. Yürü git lan. Elimdir akılımdır lan.
Omicidio!
Yani şu şekildeki bir adama saldırılmaz yani artık. Lütfen. Tamam, saldırdınız saldırdınız ama şurada ben bir de şuna bakmak istiyorum. Diğer tarafta mı? Aman. Diğer taraftaysa sonra bakarız. Şurada bir canımızı yenileyelim. Hemen iyileş. Ha, kabul et. Eczane malzemeleri beş. Tamam.
Ah sì, molto meglio, vedrete.
İlacımız full doldu. İlacımız full doldu olsun. Ne olur ne olmaz. Gelin şuradaki pazara da bakalım. bin beş yüze kendimize geliştirebileceğimiz bir şey var mı diye bakınıyorum bu arada. Keseler. Aa. Büyük ilaç kesesi, orta boy ilaç kesesi. Büyüyü aldığımız zaman gerek olmuyor herhalde. Ya da ikisini aynı anda almamız. Yani bir bunu alacağız, ondan sonra onu almamızı ister. Öğreniriz. altı bin bir şey değil. Yok. Bizim rengimiz güzel. Gerçi siyah olabiliriz ya. Kırmızı değil. Suikastçı beyaz. Zaten bizimki beyaz değil mi? Ha, şu an bizimki zaten beyaz. Onun için eşyaya sahipsin diyor. Yani siyaha dönüştürebilirim. Siyah çünkü daha güzel.
Deneyelim mi? Hadi deneyelim ya. beş yüz altmış peki.
Un vero piacere, tornate ancora!
Hı, bak. Oh. Mükemmeliz ya. Şuna bak şuna. İşte böyle ya. Ezio dediğim bu ya. Tamam. Şimdi artık gidebiliriz. Nereye? Şuradan göreve doğru gidelim. Bir tane görevimizi yapalım bakalım. Zaten görevleri kısa sürüyor bildiğiniz kadarıyla. Çok böyle uzun şey değil.
Per ordine della signoria, tutti i mercanti che commerciano in lana grezza
Görev efendim bir beraatine katıl. Katılalım.
saranno d'ora innanzi ulteriormente tassati della centesima parte d'ogni transazione con stranieri.
En güzeli.
Questo per mantenere l'esercito della Repubblica e finanziare...
Çok haklısın. Hii.
Giovanni Auditore, voi e i vostri complici siete stati accusati di tradimento.
Kardeşimiz, babamız ve abimiz. Sen ve suç, vatan hainliğiyle suçlanıyorsun. Bu suçlamalara karşı
Avete delle prove da presentare a vostra discolpa?
çıkacak herhangi bir delilin var mı?
Sì, i documenti che vi sono stati consegnati la notte scorsa.
Evet, sana geçen gün teslim edilen belgeler.
Uh, temo di non sapere nulla di tali documenti.
Bak ya.
Sta mentendo! Devo avvicinarmi.
In assenza di qualunque prova contraria alle accuse, mi vedo costretto a dichiararvi colpevole.
İnandırıcı herhangi bir delil bulunmadığı için seni suçlu ilan etmek zorundayım. Bu sebeple sen ve
Voi e i vostri collaboratori verrete pertanto condannati a morte.
Sei tu il traditore, Uberto! Sei uno di loro! Oggi potrai anche toglierci la vita, ma avremo la tua in cambio! Lo giuro, noi ti... Padre!
Laggiù! Prendete il ragazzo! È uno di loro!
sen bittin lan.
Ti ucciderò per ciò che hai fatto!
Guardie! Arrestatelo!
Oğlum siz kimsiniz lan? Seni bitirdim lan.
Uccidetelo!
Ti conviene scappare, ragazzo. Svelto!
Hai qualche ultima parola?
Sono qui, fratello!
Ya. Of.
Portate qui i malati e i feriti!
Bak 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 taş attılar tut. Bırak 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 taş atıyorlar. Şuradan koş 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 koş. Şu yukarıdaki çatıdaki şeye yetişebilirsem mükemmel olur. Oo tutamadım. Kaybettiler kaybettiler.
Ya gittiler ya. Birinci dizi tamamlandı. dört yüz yetmiş altı.
Ho una piccola richiesta per te.
Senden küçük bir ricam var.
Ho identificato alcuni strani segni che appaiono nell'Italia del Rinascimento.
Rönesans İtalya'sında keşfettiğim bazı garip işaretleri tamamladım. Şimdi onların oraları aradığını bilmiyorum ama çözmemde bana yardımcı olabilir.
Non so a che cosa servano, ma vorrei che mi aiutassi a scoprirlo. Rebecca ha indicato la loro posizione approssimata nel database con un'icona a forma di occhio e li ha fatti anche brillare. Facci attenzione.
Gözümü açık. Kim?
Serezio, grazie a Dio.
Sarı yazıyor.
Vi ho cercato dappertutto.
Tanrı'ya şükür. Her yerde sizi arıyordum.
Io non sono riuscito a fermarli, Annetta.
Ben onları durduramadım Annetta. Denedim. Yemin ederim.
Ci ho provato, lo giuro, ma... Ma c'erano tante di quelle guardie.
Vi prego, venite con me. Bisogna che vi togliate dalla strada.
E mia madre e mia sorella?
Sono in salvo. Vi conduco da loro.
No, è pericoloso muoverci insieme. Dimmi dove devo andare, ci vedremo lì.
Da mia sorella, appena a nord del Duomo.
Tamam, hemen gidiyorum.
Vado subito.
Ya of.
Avanti, su, non siate timidi!
Yukarılardan gidelim.
Perché non cammina e basta?
Boşuna assassin değiliz ya. Kötü oldu ya. Nereden gideyim? Şuradan gidelim ya. Aşağılar sakat şimdilik. Of ya. Gerçi öyle olacağını biliyordum ama yine de bir kurtarmak isterdim açıkçası. Yani bu kadar erken olacağını bilmiyordum. Olacağını biliyordum da. Lan. Yok bir şey. Bir dakika. Bir dakika. Yanlış yere çıkıyorsun.
Laggiù, eccolo! Addosso!
Yanlış tuşa bastım. <laughs> Aa, silahımız yok.
Così, così! Ammazzalo quel cane!
Gel buraya. Hop.
Così, così! Ammazzalo quel cane!
Oğlum. Bu halde bile yumrukla sizi döversem siz kendinize acıyın. Hop. Gel buraya gel.
Così, fategliela vedere!
Kılıç almamız lazım. Bir annemizle görüşelim. Ondan sonra bir dükkana gidip kılıç mılıç bir şeyler alalım. Şunu da al. Burayı koruyorlarsa önemli bir şey vardır içinde. yüz kırk bir. Bu kadar mıydı lan? yüz kırk bir lira için mi koyuyormuş? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pardon. Pardon kadın, pardon.
Un altro forestiero. Quel tale ha un che di Ragazzi, darmene su.
Yok bir şey yok, yok, yok. Hemen dıt etti. Canım yok zaten. Düzgün, bir dakika, düzgün yürür müsün? Düzgün yürür müsün? Bir saniye kardeşciğizim, Ezio'cuğum. Şöyle gel bakayım. Burası nasıl yer ya? Sen nereye getirdin bizim kız kardeşimizi?
Forse abbiamo sbagliato casa.
No, no, è quella giusta.
Hayır hayır, bu bina. Kardeşim bizim annemizle kız kardeşimizi nereye getirdin?
È un piacere fare la vostra conoscenza, messer Ezio.
Sizinle tanıştığıma çok memnun, memnun oldum Master Ezio.
Annetta parla molto bene di voi. Ora capisco perché.
Nedenini görebiliyorum.
Apprezzo le vostre cortesi parole, Madonna.
Nazik sözleriniz için minnettarım Madonna.
Ti prego, chiamami Paola.
Bana Paola de.
Grazie per l'asilo offerto alla mia famiglia, Paola.
Era il minimo che potessi fare. Devi essere stanco.
Çok az bir kısım. Yorulmuş olmalısın.
Magari vuoi...
Belki.
No, grazie.
Sen.
Non posso restare.
Perché?
Neden? Nereye gidiyorsun?
Dove vuoi andare?
A uccidere Uberto Alberti.
Robert Alberto'yu öldürmeye.
Comprendo il tuo desiderio di vendetta, ma il gonfaloniere è un uomo potente.
Sen bir katil değilsin Ezio.
E tu non sei un sicario, Ezio.
Risparmiami la predica.
Ma posso far sì che lo diventi.
E perché dovresti insegnarmi a uccidere?
Neden?
No, no. Io ti insegnerò a sopravvivere.
Ben sana nasıl hayatta kalacağını öğreteceğim. Bak bak bak.
Vieni.
Hep bu kadınlar bak. Hadi bakalım.
La discrezione è la chiave del mio mestiere.
Gizlilik benim mesleğim.
Dobbiamo aggirarci liberamente per le strade, viste ma non viste.
Sokaklarda özgürce dolaşabilmem bakıma uygun. Sen de bizim
Anche tu devi imparare a confonderti come loro tra la folla.
görünmemeyi öğrenmelisin. Haklı.
Le mie ragazze ti spiegheranno come.
Avvicinati ancora un poco, Ezio.
Napoli.
Hmm. Bunlar kalabalık sayılmıyor. İki kişiyi kalabalıktan saymıyor. Valla. Neredesin kadın?
Da dove credi che venga quello?
Yok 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 bir şey yok. Şöyle çaktırmadan insanların arasından.
Che cappuccio ridicolo. Ah, questi stupidi stranieri.
Un mercenario.
Şunların arasında durursam belki hallederim. Dur bakayım. Nereye gideceğim? Kadın nereye gidiyorsun kadın? Dur, kadın. Ya hızlı hareket etsen hani kadın. Yani görecekler de onun için. Nereye? Bu ara sokaklar var da niye biz ana caddeden yürüyoruz? Buralardan yürüyoruz işte. Al sana gözükmeme yolu. Ha, geri geldik. Selamünaleyküm. Oldu mu? Bir tur daha mı atacağız?
Bene. Ora che hai appreso a passare inosservato, ti mostrerò come servirtene per far di più che spostarti.
Ee, artık insanlar arasında karışmayı öğrendin. Şimdi sana bunu çevrede dolaştıktan başka nasıl kullanabileceğini göster.
Ti insegneremo a rubare.
Niye çalıyoruz ya? Bunlardan çalabiliyor muyum?
Al ladro! Al ladro! Dopo che hai derubato qualcuno, non devi indugiare. Aiuto! Qualcuno lo fermi!
Yok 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 yok.
Sì, dai, avanti così! Fategliela vedere!
En az beş farklı insandan çal. Kardeşim bırakır mısın şunu? Heh. Pardon.
Şuradan gel.
Buh, vergogna!
Kardeşim dağılır mısınız bir? Yok bir şey. Tamam. Güzel. İyi çalıyorsun. Çaktırmadan.
Piantatela, cani!
Tamam. Bunu da hallettik. Hay, kadın geliyordu tam.
Via, vergogna!
Neyse.
Potete andare, ragazzi.
Artık gidebilirsiniz kızlar.
Non dobbiamo proprio. È così carino da mangiarlo.
<laughs> Madem ki düşman nasıl ulaşacağını öğrendiniz, sana uygun bir silah bulmalıyız.
Ora che hai imparato ad avvicinarti al nemico, dobbiamo trovarti un'arma adatta.
Lütfen artık.
Quale mi consigli di usare?
Sende hangi silah var?
Ah, ma tu conosci già la risposta.
Ah, ama bunun cevabını zaten biliyoruz.
Ehi, la lama e la polsiera di mio padre. Come le hai avute?
Sana az önce gösterdiğim yeteneklerin aynısını kullanarak.
Con le stesse abilità che ti ho appena insegnato.
Non è proprio in condizioni perfette.
Immagino che tu conosca Leonardo da Vinci.
Ya evet.
Sì, ma che c'entra un pittore con tutto questo?
È molto più di un pittore.
O sağ adam sadece bir ressam değil.
Portagli i pezzi e vedrai.
Anlayacaksın. Hadi bakayım.
Prima di andare, un'ultima domanda, se posso.
Certo.
Perché sei stata così pronta ad aiutare me, uno sconosciuto?
Anch'io conosco il tradimento.
Hmm, hadi bakayım. Hadi bakayım. Leonardo da Vinci'ye götürelim şunu. Bakayım kaç dakika olmuş? on altı dakika. Tamam. Bir grubu işe almak. He, bu şeydi. Bak bu kısmı hatırlıyorum. Böyle tıklıyorsun, benimle yürü. Sizle beraber yürüyorlar. Ama tabii para veriyorsunuz. Onun için. Ha, bunlar, bunlar sayılıyor mu ki? Birine kilitlenmek için paralı konunun dikkatini dağıtması. Ha, bunlar dikkat dağıtıcılar galiba. Yavaş, öğreneceğiz yavaş yavaş. Hangisinin ne olduğunu hatırlayacağız. Yani ben bunları oynayalı on yıldan fazla olduğu için hatırlamıyor olmam çok normal. İşe almak şu an birini işe almama ne gerek var? Gerek yok herhalde. Sadece diyor yani işe alabilirsin. Bölge mevcut değil. Buralara gidemiyoruz tabii. Buralara gidemediğim için şu benim ana bölgedeki bütün haritayı açmak istiyorum. Nerede ne olduğunu görebilmek istiyorum. Çünkü ben böyle kapalı haritada oynayınca sevmiyorum. Açık arazide oynamam lazım. Selam.
Conosco.
Gel la buraya. Gel. Gel.
Gel. Kılıca yumruk ha. Hop gel bak. Hop gel gel. Tabii onlar daha iyi kılıç olduğu zaman. Of. Gitmiyor ki adamın canı, adamların canı. Hop tamam iyi. Birisi combo yaparken diğeri vuramıyor da rahat. Neyse. Sizleri bir öldüreyim de. Heh, tamam. Gel buraya. Gel gel. Adamlar tezahürat yapıyor. Gel. Sen de gel. Öyle olmaz o işler. Gel. Hop. Gel.
Dobbiamo cercare di farti durare a lungo.
Aha.
Che spreco!
İşte böyle ya.
Uccidere in fretta una preda illustre come te!
Artist. Ver bakayım üstündekileri. Belki başka şeyler de çıkar diye yağmalıyorum. Ama çıkmadı.
Vile canaglia! Qualcuno dovrebbe fermarlo!
Akıllı olun lan. Allah Allah artistler. Siz kimsiniz bana bir şey yapacak? Bir gidip bırakın bir hıttım blade'imi alayım ben siz o zaman gidin. Selamünaleyküm. Aa, paramız da yok. Şöyle bir üç bin altı bin yapak da zırhları alalım. Selamünaleyküm dayıncı.
Ah, EzioAuditore.
Ben seni yeniden görmeyi beklemiyorum.
No, non mi aspettavo certo di rivederti dopo tutto quello che è successo.
Neden oluyor böyle?
Ah, perdona i miei modi.
Ne var?
Bentornato.
Hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bene, che posso fare per te?
Sen nasıl geldin peki?
Speravo che potessi ripararmi una cosa.
Ma certo!
Tabii ki gel buraya, bu tarafta.
Vieni, di qua. Ah, che confusione. Qui non si trova mai nulla. Lasciami fare un po' di spazio. Va bene, vediamo.
Ne ara yara? Hmm, büyüleyici.
Affascinante. Non saprei, Ezio.
Bilemiyorum Ezio. Eski olmasına rağmen mimarisi epey ileri seviyede.
Nonostante gli anni, la meccanica è piuttosto avanzata. Non ho mai visto una cosa simile. Temo di non poter far molto senza i progetti originali.
Planları olmadan yapabileceğim pek bir şey yok.
Mi dispiace.
Üzgün. Var bende.
Aspetta un istante.
Che stai facendo?
Il contenuto di questa pagina è cifrato.
Bu sayfanın içeriği şifrelenmiş ama teorim doğruysa bu taslak üzerinde çok kolay bir şekilde.
Ma se la mia teoria è corretta, in base a questi schizzi potrebbe benissimo...
Potrebbe benissimo cosa?
Siediti.
Leonardo...
Otur otur işte ama.
Notevole.
Olağanüstü.
Se trasponiamo le lettere e ne scegliamo una mentre...
Harflerin yerlerini değiştirsek ve her üçüncü harfi seçersek
Fatto! L'ho finita!
İşte bitti.
Mm.
Uyumuşuz.
Mm. Finita cosa?
La lama. Sono riuscito a decifrare la tua pergamena.
Senin parşömenin kodunu çözmeyi becerdim.
Mi ha indicato esattamente cosa fare.
Bana tam olarak ne yapmam gerektiğini söyledi.
Ora non rimane altro che tagliarti l'anulare.
Tek yüzük parmağını kesmek kaldı.
Veramente?
Mi duole, ma è così che deve essere fatto.
Gerçekten mi? Üzgünüm fakat böyle olması gerek.
La lama è pensata per garantire la dedizione di chiunque se ne serva.
Bıçak onu kullanana sadakatinden emin olduğum şekilde tasarlanmış. Hadi bakayım kes kes.
Bene. Falla svelta.
<laughs> Stavo solo scherzando, Ezio.
Sana şaka yapıyorum ediyor. Eskiden bu bıçak için bir parmağını feda etmen gerekse de artık bu...
Anche se un tempo la lama richiedeva un sacrificio, è stata modificata. Puoi tenerti il dito.
Aa, eskiden hatta belki biliyorsunuzdur. Altair'in parmağını kesiyordum. Tamam. Seçeyim mi şimdi?
Dimmi, hai trovato
Sonunda düzelttim arkadaşlar orayı. Dördüncü, beşinci deneyişimde.
Mi spiace, ma è l'unico.
En son oyundan çık gel yaptım.
Senti, se dovessi trovarne un'altra del genere, ti prego, portala qui.
Daha rastarsan lütfen onu bana getir. Ha işte, tamam işte bunlardan toplamamızı istiyor.
Hai la mia parola. E grazie per avermela aggiustata.
Per ordine della Guardia Fiorentina, aprite la porta!
Onlardan için teşekkür. Aha. Geldiler.
Eh, solo un momento! Aspetta qui.
Sei tu, Leonardo da Vinci?
Sì?
Evet.
Come posso servirvi?
Voglio che tu risponda a qualche domanda.
Nasıl yardımcı olurum? Birkaç soruyu cevaplamam lazım. Tabii ki.
Certamente.
Ha, bizimle ilişkileri olduğu için soracaklar sen ne ayaksın diyecekler.
Qual è il problema?
Un testimone afferma di averti visto frequentare un nemico della città.
Cosa? Io frequentare?
Saçmalığından hiç kas.
È assurdo.
Quando è l'ultima volta che hai visto e parlato con Ezio Auditore?
En son ne zaman Ezio'ya geldin de onunla konuştun?
Chi?
Ki?
Non fare il finto tonto.
Bana salak numarası yapma.
Sappiamo che eri amico della famiglia. Forse questo aiuterà a schiarirti le idee.
Aha. Bak.
Sei pronto a parlare?
Kaşınma. Kaşınma bak. Vurma Leonardo'ya.
Allora decidi.
Sen bittin oğlum.
Non ti basta.
İyi misin Leonardo? Leonardo iyi misin?
Grazie, Ezio.
Mi dispiace molto.
Teşekkürler Ezio. Kusura bakma.
Eh, ormai ho fatto il callo ai loro abusi.
Bunların acılarına alıştım artık.
E il cadavere?
Cesedi ne yapacağız?
Mettilo dentro assieme agli altri.
Gli altri?
Me li procura la città per i miei studi.
İçeridekiler cesetleri bana veriyor. Araştırma yapmam için. Manyağa bak. Dur lan yanlış. Oğlum. Biz de seni düzgün biri zannediyorduk. Pardon. Gözü açık gitmiş lan adam. Vay be. Çoğu oyunda yok artık.
Al bırakıyorum burayı. Oğlum cesetleri niye indin? Manyak mısın sen?
Visto? Come non fosse mai accaduto.
Grazie, Leonardo.
Çabuk. Teşekkür ederim Leonardo. Adam ne kadar normal karşılıyor.
Di nulla.
Her zaman. Ve unutma, eğer bir garip sayfalardan daha fazla bulursan bana getir.
Ricorda, se trovi altre di quelle strane pagine, portamele.
Yani, yani dizaynlar.
Se dovessero contenere dei nuovi progetti, ordinerò anche la tua lama.
İçeriyor olursa bıçağını yeniden geliştiririm. Tamam.
Certamente. Ora dovrei davvero tornare da Paola.
Porgile i miei omaggi.
Ona selamımı söyle. Tamam. Tamam. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çünkü çok uğraştırdı bu. Devamını artık sizlerle beraber devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler ve iyi oyunlar.